Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kuşlarımızın popo tüylerini keseceğiz. Bildiğiniz üzere şu anda ikinci kuluçkalarımız başladı. Aslına bakarsanız ben çok uygulamıyorum artık bu işlemi. Çünkü elimde çok fazla iri kuşlar yok. Ama hem iri kuş besleyenler için hem de ben yumurtanın verimini maliyetsiz şekilde nasıl arttırabilirim diyenler için zaten ilerleyen günlerde bunlarla alakalı olaraktan videoları bırak bir kenara şeyler gelecek, hani paketler gelecek dükkana. Yumurta doluluğunu arttırabilmek adına bazı özel paketlerimizi oluşturmaya çalışıyoruz şu an için. Onun haricinde kuluçkadaki dişlerimize destek amaçlı çeşitli paketler oluşturmaya çalışıyoruz. Şu an onların üzerine çalışıyoruz. Bunun haricinde ön uygulama olarak bunu yapabilirsiniz diyerekten bu videoyu çekmek istedim. Şimdi önceliğim bir şuradan çöpümü çekmek elime. Çünkü lazım olacak. Şimdi çöpü çektik buraya. Neden çöpü çektik? Kuşlarımızın yumurtalarını oluşturduğu zaman bazen boş yumurtladığını görüyoruz. Şimdi önceliğimiz bu popo tüyü kesmeyi neden yapıyoruz ondan hemen bir bahsedelim. Şimdi bazı kuşlarımız belli bir süre maalesef ki boş yumurtluyor. Yani şimdi evet erkeğin sperm oranından eminiz. Güzel çiftleştiğinden, yani herhangi bir şekilde çiftleşmede bir problem olmadığından eminiz. Onun haricinde dişide herhangi bir problem olmadığı zaten aşikar. Çünkü yumurtluyor, öyle olsa dişinin probleminde dişi yumurtlamaz. Bu da sorunsuz. Tünekler sağlam, sıkıntı olmuyor. İşte acemilikleri yok, tecrübeli bir kuş. Hani bir takım. Sonra bir bakıyorsunuz yumurtalar boş çıkıyor. Neden? Bir, şimdi birkaç tane sebebi var. Bir, dişi çiftleşmenin hemen ardından yumurtluyorsa, yumurtayı daha dölleyemeden dışkıyla beraber dışarı, yumurtluyorsa diyorum, dışkılıyorsa, çiftleştikten hemen sonra dışkılayan dişi dışkıyla beraber o spermi daha yumurtayı döllemeden dışarı atar. Birinci sebep bu. İkincisi arkadaşlar, kuşun popo tüylerinde kalır sperm ve tam dölleyemez. Bu genelde jumbo şov tarzında tüyleri uzun olan kuşlarda olur. Diğer bir seçenek de şudur. Erkeğin genel olarak bir sperm üretmek gibi bir problem vardır. Yani sperm üretemez. O nedenle olur. Bu zaten bunun yani çözümü, yani anca böyle E vitamini vereceksiniz vesaire vesaire. Zaten yumurta doluluğunu biz çeşitli ürünlerle sağlarız aslına bakarsanız. Bu biraz daha böyle kızıştırma yoluna kayar ama tam da öyle değildir. İkisi arasında kalmıştır diyebilirim size daha net bir biçimde. Şimdi örneğin bir tane kuşumuzun popo tüylerini keseceğiz. Hangisi olsun? Kuluçkaya hazırlanan kuş olsun ya. Hemen alayım arkadan. Daha iyi olur. Kuluçkaya hazırlanan kuşun popo tüylerini kesmemiz daha iyi olur. Şimdi diyeceksiniz ki neden? Şimdi zaten benim diğerleri kuluçkada. Yani kessek de çok bir anlamı yok ki, dolduruyorlardı zaten. Bunun da Kuyruk tüylerini elimde kaldı geçen. Elimden böyle kafeste yakaladım, yakalayacağım bir tuttum. Bir uçtu arkadaşlar. Kuyruk tüyleri elimde kaldı o kuş bile. Şimdi ben bu erkeğin sperm oranından eminim. Sperm oranı güzel bir kuş. Hatta şöyle elimde de çiftleşsin. Bir daha tekrardan ben bir göreyim onu. Yani herhangi bir şekilde sperm çıkarmasında vesaire sıkıntı yok. Yok. Evet, sperm zaten ya ne kadar gözükür bilmiyorum da geldi. Gerçi tüylerin arasında kalıyor. Zaten tüylerden göremiyorsun. Şimdi bu işlem için tek ihtiyacımız olan şey makas. Ama makası lütfen eğer ki izliyorlarsa ufak arkadaşlarımız kullanırken bir hata yaparlar. Kuşun etini, derisini bir yerlerini kesersiniz, kopartırsınız. O yüzden tutuş şekliniz önemli burada. Evet, belki maliyetsiz ama elinizden kuşu da kaybedebilirsiniz. Yani hani o yüzden maliyetsiz diye böyle bodoslama girip uygulamaya kalkmayın. Tabii sadece küçükler değil, büyükler de çok dikkatli şekilde uygulamalılar. Bu bir cam, ona göre uygulayın. Hani öyle <laughs> şey yapmayın, kuşu da hırpalamayın. Şimdi kuşu ben daha yakın kadrajdan göstereyim size. Beni görmeseniz de olur. Şimdi arkadaşlar kuş burada, tamam mı? Normal tutalım bir elimizde. Şimdi bu şekilde kuşun tüylerini kesemezsiniz. Bu şekilde olmaz yani. Bu kuşu şöyle bakın, elinize tuttunuz, ters çeviriyorsunuz. Yani şu avucunuzun alt kısmına kafası gelecek ve siz serçe parmağınızla şu kafayı sabitleyeceksiniz. Çok sıkmamak kaydıyla. Sadece kafasını sağ sol yapamayacak, böyle hani kaçıramayacak. Ardından bakın şu orta parmağınızla şu ayağını, tamam mı, şöyle tutuyorsunuz. Bu parmağınızla da şu ayağını şöyle birleştiriyorsunuz. Bir ayağı şu iki parmağınızın arasında kalıyor. Diğeri de burada kalıyor. Şu boşta kalan parmakla da şöyle itiyorsunuz. Bu. Bu arkadaşlar kuşun asla kıpırdayamayacağı tutuş tarzı budur. Sonrasında çöpümüzü hemen öne doğru çekeyim ben. Getirmemizin bir anlamı kalsın en azından. Tüyleri, tamam mı? Şimdi ayağını çektik ya. Şimdi tüyleri şöyle bir aralıyorsunuz. Sonra şöyle hafiften deriyi kesmediğinizden emin olarak. Evet. Şimdi bu şekilde etrafını açıyorsunuz. Kalın tüyü kesmeyin, gerek yok. Yani ince tüy keseceksiniz burada. Kalın tüy kesmiyorsunuz. Ve tüyleri çekmeyin. Yani bazı tüyleri çekmeniz gerekecek ama öyle çok hepsini çekmenize gerek yok. Şimdi şöyle şurada göstereyim.
Şimdi bir de bazı linç, evet, ayağını araya soktu, gördünüz mü? Bakın şu ayağını, şunu itmeye çalıştı ayağıyla. Araya ben alsam parmağı şu şekilde gidecek. Tutmaya devam ediyorum. Kuyruk da kısa ya, tam <laughs> kontrol edemiyorum maalesef. Şöyle. Bazı linççi arkadaşlarımız var. Bizleri linçliyorlar. Linçlemeyin arkadaşlar. Linçleyecek ne var ya? Yani bu kuşun şimdi bazı tüyleri çektim. Neden çektim? Çünkü onlar bir tık daha yukarıda. Onları bir kesersem büyük tüyler de kökten gidecek. Şimdi arkadaşlar poposunu ben bir göreyim burada. Sadece alacağımız tüyler şunlar bakın. Şöyle ufak tefek tüyler var. Çevresini açıyorsunuz ve alıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Tamam. Bu kadar yeterli. Dışarıdan bakıldığında belli bile olmayacak şekilde tüyleri alıyorsunuz. Şimdi bu uygulamayı yaptık. Hatta şöyle yakından da ben bir göstereyim. Görüyorsunuz. Yanlar normal şöyle durduğunda belli bile olmayacak. Gördüğünüz üzere belli bile olmuyor. Şimdi bu uygulamayı bir de dişiye uygulayacaksınız. Aynı şekilde, hiçbir şekilde bir şey fark etmiyor. Birebir aynı sistem, aynı yöntem. Dişiye de uyguluyorsunuz. Peki ondan sonra ne oluyor? Kuşların arkadaşlar tünekleri sağlam olacak. Çiftleştiği anda kuşlarda herhangi bir şekilde bir cinsel organ bulunmaz. Doğrudan şu popo kısmının içinden sperm kasların kasılmasıyla beraber gelir ve çiftleşme esnasında yine aynı şekilde dişinin popo kısmından yumurtayı döller. Bunlarda herhangi bir organ olmadığı için tamamen dölleme anüs yoluyla oluyor. Çiftleşirken de tüylerde kalabiliyor. Tüylerde kalmaması adına bunu yapıyoruz. Şimdi linççi arkadaşlar bize ne diyor biliyor musunuz? Çok severler onlar linç etmeyi. Çünkü boşuna duyar kasıyorlar. Bu duyarlılık bir şey yok yani. Bu hayvanların olması gereken bir şey. Eğer ki siz mesela bir show jumbo, jumbo tarzında kuşlar tabii ki laboratuvar ortamında bir şekilde irileştirilmiş kuşlar. Hadi bunlar mutasyondur ama onlar tabii bir irileştiriliyor. Elime de bıraktın, aferin sana. Şimdi arkadaşlar bunlar tabii laboratuvar ortamında bir hale, bir ırka tekrardan bir yeni ırk oluşturuyor. Bir hale sokuluyor, yani yeni bir hale. Ve bu tarz kuşların üreyebilmesi ve üretilebilmesi için bu tarz uygulamalar gerekiyor. Ve bunlar maliyetsiz olup hiçbir şekilde kuşa zarar vermeyen yöntemler. Şimdi bunları da linçliyorsanız ben daha başka bir şey demek <laughs> istemiyorum size. Hani o yüzden lütfen duyarınızı başka konularda kasın. Mesela hayvanları dövenlerde, eziyet edenlere kasın, zarar verenlere kasın. Hani bunlar bir zarar verme eylemi değildir, bilginiz olsun. Bu arada yine bu çiftleşiyor.
Şimdi bu kuşun soyunu devam ettirebilmesi için bu uygulamaya ihtiyacı var aslına bakarsanız. Bunu ben şimdi dişinin yanına atacağım. Bunlar çiftleştiği takdirde, bu arada elimde de dümdüz yatıyor. Az önce görmediniz ama sıpa ya. Az önce çok güzel yatıyordu. Şimdi arkadaşlar bu tarz kuşlarda bakalım yani popo tüyleri çok engel olmasa da bazen böyle engel teşkil ettiği durumlarda olduğu için ne olur ne olmaz diye biz önlem amaçlı yapıyoruz. Yani kendi kuşlarına çok önemli değil. Zaten çok fazla yavru verdikleri için ben istiyorum arada böyle boşlar da çıksın. Ama mesela boş çıkıyorsa birinci ve sonuncu yumurtalarda çıkabilir. Hani o çok problem değil ama ortada bazen çıktığında yavrular arasında çok fazla fark oluyor. İşte o durumdan biraz hoşlanmıyorum. Onun haricinde illaki boş çıkmak zaten zorunda. Hani çıkmama gibi bir durumu yok. Eğer ki zaten çıkmazsa ben bu kadar yavruyla nasıl baş edeceğim? Ama bakın burada bir sürü yavru var. Yeni sahiplerine işte göndereceğiz. Bayağı da biriktiler açıkçası. Bu kadar yavrunun üstüne bir daha bir ton kuş gelecek. Çok da hani isteyen var ama hani dediğim gibi bazılarıyla anlaşamıyoruz. Bazılarından yani bazılarına birkaç tanesini ben vermedim. Yalan yok. Ben vermedim. Bazılarıyla anlaşamıyoruz. Bazılarına başka problemler oluyor. Bazılarına veriyoruz, ediyoruz. Kalan kalıyor, giden gidiyor. İşte gönderdiğimizi de geçenlerde anlattım. Ayarlıyoruz, kutusunu gönderiyoruz. Şimdi ben bunu kafesine atayım. Dişiye de aynı uygulamayı birebir aynı şekilde değişmeksizin yapıyorsunuz. Ve kuşlarınızı isterseniz ayırma yöntemi uygulayabilirsiniz, isterseniz eşe atmadan önce yapabilirsiniz bunu. Ama o popo tüyleri uzamadan mutlaka kuşun çiftleşmesi ve yumurtalarının döllemesi gerekiyor. Zaten bu da bir süreç. Şu an mesela atar atmaz kuşlar kurlaşmaya başladılar. Muhtemelen ben görmeden de çiftleşiyorlardı. Çünkü yuvaya çok fazla giriyor dişi, yuva hazırlığı var. En azından çiftleşmeden, yani çiftleştiyse bile yumurtlamadan, yumurtanın döllenmesi henüz oluşmadan kuşun doluluğunu arttırabilmek adına böyle bir popo tüyü kesme yapabiliriz. Sizin de aklınızda bulunsun. Bu tarz uygulamalar kuşlar için zararlı değildir. Maliyetsizdir ama %100 işe yarar mı? %100 işe yaraması da çok da mümkün değildir arkadaşlar. Bunlar için birçok faktör gerekir. Bazı kuşunuz tabii E vitamini eksikliğinden kaynaklı spermleri yeterli düzeyde değildir. Onlara mecburen bahsettiğim o bakım setini, işte oluşturduğumuz bakım seti, daha oluşturamadık, hazırlıyoruz. O bakım setini mesela kullanmak zorundasınız ama tabii ki her şey düzenli kullanılırsa işe yarar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Tabii aynı kızıştırıcı setimizde olduğu gibi. Hani birçok kişi dedik ya işte %80-85 oranında bir memnuniyet şeyi var arkadaşlar kızıştırıcı setimizin. Onun da örneğini vereyim. Onun mesela %80-85 oranında bir memnuniyet şeyi var. Geçen bir takipçimiz mesela çok memnun kalmış. Ötekisi de memnun kaldığını söyledi. Birkaç kişi böyle üst üste yazdı o konuyla alakalı. Zaten ondan sonra böyle paketler patladı. Biz yetiştiremedik. Birkaç kişi de Ya dedi ben aldım ama işte şu kadar zaman önce aldım. Ben de dedim işte nasıl bir uyguladım, işte bana bir anlat. Tamamen uyguladığı stil yanlış, işte kullanma şekli yanlış, kullanma şeklinin dışına çıkmış. Bu tarz hani işte ben yok çok düzenli kullanamadım falan dedikten sonra zaten dedim ki tamam hani sebebi belli oldu. Aslına bakarsanız o memnuniyet oranının %80-85 olmasının sebebi de düzensiz kullanan kişilerden kaynaklı. Yani ben tabii ki de neyse onu söylüyorum. İşte bunun kesinlikle memnuniyet oranı %100, %100 işe yarar gibisinden zaten bir şey yok. Bu mümkün değil. Ortama göre de değiştiği için o memnuniyette düşmeler her üründe olacaktır. Bir üründe değil, her üründe olacaktır. Bu her satıcıda olacaktır. %100 olan hiçbir şeye inanmayın arkadaşlar. %100 garanti yani mümkün değil. %100 hiçbir ürün sizin kuşunuzun üremesini sağlamaz. %100 diye zaten bir şey yok. İlla ki onun böyle oranının düştüğü durumlar var olacaktır diye sizlere buradan da söyleyelim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.